Ayurvedik beden tipi dosha olarak tanımlanıyor. Aslında bu tam olarak karşılığı değil, beden tipi diyoruz biz ona ama ruh, beden, zihin tipi aslında kişilerin. Ayurveda'da üç tane kategori var bununla ilgili. Vata, Pitta, Kapha dediğimiz beden tipleri var. Bu beden tiplerini nasıl öğreneceğiz en çok sorulan soru. Bunu bir Ayurveda doktoru size söyleyebilir ya da internette bulacağınız beden tipi testleri Ayurveda diye testler yoluyla, aracılığıyla öğrenebilirsiniz. Beden tipinizi öğrendikten sonra yaşamınızı tabii daha sağlıklı olmak adına ruhen, bedenen, zihnen size iyi gelen yiyeceklerle, içeceklerle, aromatik yağlarla, egzersiz tipleriyle, günlük rutinle sağlıklı bir şekilde devam ettirebilirsiniz. Beden tiplerini bilmek niçin önemli? Şu yüzden önemli. Modern tıpta biliyorsunuz tek boyutlu bir yaklaşım var. Yani işte kan parametreleriniz en fazla görüntüleme sistemleriyle kişide şu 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 hastalıklar var diyebildiğimiz bir sistem. Ama Ayurveda'da şöyle bir şey. Ayurveda aslında kişinin sağlıklı yaşam kılavuzu gibi, bir erken uyarı sistemi gibi bir takım ipuçları elde etmek mümkün. O yüzden her beden tipinin hastalıklara yatkınlıkları, beslenmeleri, egzersiz rutinleri, uyku rutinleri pek çok anlamda birbirinden farklı. Bunu bilmek o yüzden çok özel. Ayurveda'daki vata beden tipi nedir? Vata beden tipinin temsil ettiği organ aslında kalın bağırsaklar. Vata beden tipinin hastalık riskleri genelde bağırsaklarla ilgili. Barındırdığı elementler eter ve hava elementleri vata beden tipinin. O yüzden bu kişiler genelde ya çok kısa ya çok uzun oluyorlar. Kemik hastalıklarına, osteoporoza yatkınlıkları çok yüksek oluyor. O boşluk, eter elementi aşırılaştığında bedenlerinde, vatayı kontrol edemediklerinde beslenmeyle, işte az önce anlattığımız uyku rutiniyle, hayat şekliyle o zaman kemiklerin içeri, içleri boşalıyor. Ya da işte kabız olabiliyorlar. Beyin sisi, işte fikir uçuşması, tedirginlik, yorgunluk, psikiyatrik rahatsızlıklar, sinir sistemleri de çok hassastır.
Birçok açıdan risk almış oluyorlar. Vata beden tipi nasıl yaşayacak? Vata beden tipi kuruluğa çok yatkın olduğu için sulu ve sıcak beslenecek. Özellikle kış aylarında sulu ve sıcak beslenecek. Örneğin kuru meyveler vatalara hiç iyi gelmez. Kuru meyveleri bile suda bekleterek tüketmeleri gerekir. Ya da kuru yemişler aynı şekilde E, e, suda bekleterek tüketmeleri gerekir. Onun dışında zihnini yatıştıracak, sakinleştirecek e, papatya, melisa çayı gibi belki e, akşamları rutinler e, edinebilirler. E, çok fazla salataya yüklenmemeleri lazım. Salata da hava elementini çok yoğun barındıran bir e, şey, besin. Örneğin çiğ sebzeler aynı şekilde. E, zaten Ayurveda'da tüm beden tiplerini aslında aşağı yukarı e, pişirerek e, tüketme önerilir. Vata beden tipinde de bu çok önemlidir. Çiğ sebzeler yine hava elementini çok yoğun barındırdıkları için onları hasta edebilir, rahatsız edebilir. İlla hastalık olmak zorunda değil. O yüzden çok az işte ghee dediğimiz o saflaştırılmış tereyağında pişirilmiş tencere yemekleri sulu ve sıcak olacak şekilde vatalara çok iyi gelir. Onun dışında en iyi gelen meyveler genelde tatlı meyveler. Vata beden tipi diğer beden tiplerine nazaran biraz daha karbonhidrat alma lüksü olan bir beden tipi. Biraz daha tatlıya meyledebilir. Yerse de iyi gelecek olan bir beden tipi aslında. Onun dışında bağırsaklarına çok dikkat edecekler. Ciltlerini nemli tutmaya, çok soğuk havalarda sıcak beslenmeye özen göstermeleri gerekiyor. Ayurveda'da pitta beden tipi nedir? Pittalar ateş ve su elementini barındıran beden tipi. Dolayısıyla ince bağırsak hastalıklarına, karaciğer rahatsızlıklarına çok yatkınlar, alerjik hastalıklara çok yatkınlar, öfke problemlerine çok yatkınlar. Genelde bir, bir A, A tipi kişilik yapıları olur, liderlik vasıfları olur, yönetici pozisyonunda olurlar çoğu zaman. Çok hırslı bir beden tipi bu aynı zamanda. Keskin, kıvrak bir zekaları vardır. Sindirimleri de böyledir. Çok hızlı metabolize ederler bir şeyleri. Zaten pitta saatlerinde, Ayurveda'da şöyle bir öneri var yani. Pitta saatlerinde kaçamak yapabilirsiniz der. Çünkü vücut her besini çok kolaylıkla metabolize edip kullanabilir, toksinleri uzaklaştırabilir. Pitta güçlü sindirimle alakalı bir beden tipi çünkü. Güçlü sindirimin yanı sıra pitta eğer dengesizleşirse mide asidi problemleri, reflü, gastrit problemleri yaşamaya çok yatkın bir beden tipi. Pittalar vata ve kapha beden tipinin arasında kalan bir beden tipi. Ortalama bir boyları var, ortalama kilodalar. Ateş elementi çok yoğun olduğu için biraz daha ılık beslenmeye uygun bir beden tipi bu. Çok sıcağa maruz kalmaması gereken bir beden tipi. Örneğin yazın pittalar çok rahatsız olabilirler sahil şeritlerinde. Onun dışında acı baharatlardan, acı sözlerden, acı manzaralardan uzak durması gereken bir beden tipi bu. Daha önce konuşmuştuk, Ayurveda sadece sağlığın besinlerle geldiğini değil, çevredeki uyaranlarla da sağlığın şekillendiğini söyleyen, hastaya ve hastalığa bütüncül bakış açısına sahip bir tıp sistemi, beslenme sistemi. Dolayısıyla sadece yediklerinizden değil, gördüklerinizden, duyduklarınızdan, dokunduklarınızdan, hissettiklerinizden de genel olarak sağlığınızın etkilendiğini söylüyor. Beş duyu organıyla ki biz henüz bu kadarını biliyoruz. Belki daha fazlası var. Kapha beden tipi nedir? Kapha beden tipi obeziteye en yatkın beden tipidir. Yapılanmayla ilgili zaten içinde bulundurduğu elementler toprak ve su elementleri. Genelde çok iri yapılı olurlar. Kemikleri de aynı şekilde çok iridir. Heybetli bir bedenleri vardır. Fakat süt grubundan en çok çekinmesi gereken gruptur. Zaten çok anabolik, işte az önce söylediğim yapılanmaya uygun bir beden tipleri olduğu için onlarda süt gruplarına, işte süt, yoğurt, peynir gibi özel bir şekilde veririz Ayurveda'da. Örneğin kakule ile veririz, örneğin karabiberle veririz ki o kafayı, yani yağlanmayla ilgili o şeyi vücutta tetiklemesin durumu. Onun dışında kafaların akciğerler en hassas organları. Kötü alışkanlıkları olan bir kafaysanız akciğer rahatsızlıklarına daha kolay yakalanma riski söz konusu oluyor bu durumda. Kafalar balık etlidir genelde. Yani hani ben çocukluğumdan beri işte hep balık etliyim diyen kişiler obeziteye daha yatkın olduklarını söyledik.
Fakat bilinenin aksine e, egzersizi en iyi cevap veren beden e, tipidir. Eklemleri en esnek olan beden tipidir kafa. Kafalar nasıl beslenmelidir? Kafalar kuru ve sıcak beslenmelidir. Yani sulu ve sıcak beslenme değil, daha kuru besinlere daha uygun beden tipleri, sıcaklık yine olacak. Yani soğuk besinleri, içecekleri Ayurveda zaten hiçbir şekilde önermiyor. Kullanılacak yağlar dahi olsa vücut ısısına yakın olması öneriliyor. Besinlerin de aynı şekilde ama kafaların şöyle bir lüksü var, daha kuru beslenmeye müsait beden tipleri, işte kuru meyveler, kuru atıştırmalıklar örneğin diyet programlarında onların daha yer alabilir, daha iyi cevap verebilirler bunlara. Onun dışında süt grubunu konuştuk ve karbonhidrata en hassas beden tipidir kafalar. Karbonhidratı en çok kısması gereken, en çok sakınması gereken, en çok onu hasta eden karbonhidrattır. Pittalar örneğin proteine ağırlık verebilir. Vatalar karbonhidratta sıkıntı yaşamazlar ama kafaların hassas noktası karbonhidrattır. Zaten çok aşerer bu hastalar eğer dengeleri bozulduysa vücutta.